Evet çocuklar, bugün Trabzon Özdemir Bayraktar Bilim Merkezi'ndeyiz. Şimdi sizinle burada bir konu işleyeceğiz ve bunun için içeri girelim.
Bilim merkezinde sağ tarafta planetaryum gösterileri varken sol tarafta ise sergi alanları mevcut. Şimdi birlikte kendi etkinliğimize doğru ilerliyoruz. Konumuzla ilgili olan periyodik sistem kısmına gelmiş bulunmaktayız. Bugün birlikte periyodik sistemi tanıyıp sınıflandıracağız. Periyodik cetvel bilinen tüm elementleri içeren bir tablodur. 118 yapı taşı içerir ve bu elementlerle bilinen evrendeki her türlü madde ve bileşik oluşturulabilir. Elementler atom numaralarına, yani her elementin atomundaki proton sayısına göre sıralanmıştır. Benzer özelliklere sahip elementler bir arada gruplanmıştır. Elementlerin sınıflandırılması ile ilgili çalışmalar çok eskilere dayanır. Element keşiflerinin artmasıyla birlikte elementlerin sınıflandırılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Elementlerin tümü tamamen aynı özellikte olmayıp benzer ve farklı özellikleri de vardır. Örneğin bazı elementler elektriği çok iyi iletirken bazıları az iletir veya hiç iletmez. Bu nedenle bir araç veya gerecin üretiminde hangi elementlerin kullanılabileceğine karar verebilmek için elementlerin özelliklerini çok iyi biliyor olmak gerekir.
Elementlerin sınıflandırılması ile ilgili çalışmaların ilki 1829 yılında Johann Döbereiner tarafından yapılmıştır. Döbereiner çalışmasında elementleri benzer kimyasal ve fiziksel özelliklerine göre üçlü gruba ayırmıştır. Ancak sonraki yıllarda yeni elementlerin keşfiyle grupların üçlü olamayacağı fark edilmiş ve Döbereiner'ın önerdiği sınıflandırmadan vazgeçilmiştir. Daha sonraki yıllarda Dmitri Ivanovich Mendeleev Elementleri artan atom kütlelerine göre sınıflandırmıştır. Ancak Mendeleyev'in 1869 yılında önerdiği periyodik sistemde bazı elementlerin yerinin günümüzdeki periyodik sisteme göre bulunması gereken yerden farklı olduğu anlaşılmıştır. 1913 yılında ise Henry Moseley elementlerin doğru atom numaralarını tespit etmiş ve elementleri artan atom numaralarına göre sınıflandırarak günümüzde kullandığımız periyodik tablonun oluşmasını sağlamıştır. Henry Moseley'in çalışması sonucu periyodik sistemde tekrar düzenlenmiştir. Periyodik sistemin altında yer alan iki sıra halindeki elementleri Glenn Seaborg düzenlemiş ve günümüzde kullandığımız periyodik sistemin son şekli verilmiştir.
Periyodik tablomuzda 7 adet periyodumuz bulunmaktadır. Yatay sırayla gösterdiğimiz periyotlar ilk önce birinci periyot, ikinci periyot, 3, 4, 5, 6 ve 7. periyodumuz vardır. Ve dikey sütunlarımıza da grup adını veriyoruz. A ve B gruplarından oluşuyor. 1A grubumuz, 2A grubumuz, orta kısımda burası B gruplarımız. Sonrasında 3A grubu, 4A grubu, 5A grubu, 6A, 7A ve 8A grubu olarak ayırıyoruz.
Yediğimiz besinler, soluduğumuz hava, üzerine bastığımız toprak, kullandığımız eşyalar elementlerden oluşmaktadır. Sahip olduğu özelliklere göre elementlerin kullanım alanları da farklıdır. Bu elementler özelliklerine göre 3 farklı grup altında incelenebilir. Bu gruplar metal, yarı metal ve ametallerdir. Periyodik tablonun incelenmesinden de görülebileceği gibi tablonun sol tarafında daha çok metaller, sağında ise ametaller bulunmaktadır. Yarı metaller ise metaller ile ametaller arasındaki bölümde yer almaktadır. Periyodik tablonun en sağında ise soy gazlar yer almaktadır. Soy gazlar karakteristik olarak ametallere çok benzer olsalar da aslında farklıdırlar. Elementleri metal, ametal ve yarı metal olarak ayırmıştık. Şimdi metallerin özelliklerini inceleyeceğiz. Metaller oda sıcaklığında cıva hariç katı halde bulunurlar. Yüzeyleri parlak görünümlüdür. İşlenebilir özellikte olduklarından tel veya levha haline getirilebilir. Elektriği veya ısıyı iyi iletir. Kendi aralarında bileşik oluşturamazlar. Alaşım adı verilen homojen karışımları oluştururlar.
Yarı metaller oda sıcaklığında katı haldedir. Parlak veya mat görünümde olabilirler. Kırılgan değillerdir. Bu yüzden işlenebilirler. Isıyı ve elektriği metallerden kötü, ametallerden iyi bir şekilde iletirler. Ametallere bakacak olursak, oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde olabilirler. Yüzeyleri mat görünümlüdür. Kırılgan oldukları için işlenemez, bu yüzden tel ve levha haline getirilemezler. Isı ve elektriği iyi iletmezler. Soy gazlar da ametaller içinde yer alırlar. Fakat kendilerine has özellikleri vardır. Bu özelliklere bakacak olursak, ametallerin özel bir grubudur. Oda sıcaklığında tek atomlu gaz halde bulunurlar. Değerlik elektron sayısı 2 ve 8'dir. Kararlı yapıdadırlar.